Çıkan haberleri gördünüz. Haaland Dortmund'dan ayrılıyor. Manchester City'ye transfer oluyor ve Dortmund onun yerini Karim Adeyemi ile dolduruyor. Adeyemi zaten tanıdığımız bir isim. Kaç zamandır alıyoruz onu. FIFA'da hep oynuyoruz onunla. Bakalım Dortmund Haaland'ın yerini gerçekten doldurabilecek mi? Bu videonun olayı bu. Dortmund'un altmış üç milyon euroluk bir transfer bütçesi var. Bakalım nasıl bir rebuild olacak? Kaç sezon sürecek? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizce Haaland'ın yeri dolar mı bu takımda? Bunu da yorumlarda tartışabiliriz. Tabii ki ben Haaland'ı kendim Manchester City'ye vermedim. Çünkü ondan para kazanacağız abi. Onu beraber satacağız. Şöyle bir transfer listesine ekleyelim. Nereye giderse gitsin. Umurumda değil. Bence zaten oyun içinde de Manchester City'den teklif gelebilir. Bu oyun böyle şeyleri ayarlıyor. İzliyor musun bizi E A? Bence aşırı kolay bir rebuild olmayacak. E, Dortmund o kadar da iyi bir takım değil. Yani baktığın zaman bilmiyorum hangi oyuncular gelişir, ne olur. Moukoko var santrfor, o iyi bir oyuncu ama reytingi çok düşük. Abi ya sıkıntı ya. Bunlar seneye Süle'yi de aldı bu arada. Stoper'de Süle iyi oyuncu. Onu da alırız belki transfer döneminde. Haaland Reis'in transferi için Haaland'ın forma numarası dokuz. Bu yüzden sizden bu videoya dokuz bin like bekliyorum. Dün yayınladığımız Hull City videosu ucundan da olsa trendlere girdi. Bu videoda da aynı performansı bekliyorum sizden. City'den teklif gelecek demedim mi abi? Geldi işte. Görüşmesini yapalım. Bir hafta iki hafta önce de bu haberler ilk çıktığında City ile rebuild yapıp gidip Haaland'ı transfer etmiştim. Şu anda gerçekten paralel evrenler içindeymişiz gibi hissettim. Şöyle bir iki yüz on dokuz milyon euro isteyeceğim. Hakkım. yüz yetmiş dokuz artı yüzde bir sat- Oğlum sen şaka mı yapıyorsun Pep? Ağzını burnunu kırarım senin. yüz doksan dokuz ver, çekil git. yüz doksan diyor. Eyvallah, alın gidin, tamam ya. Alın gidin. İyi bir para gelecek Haaland'dan. Şimdi normalde gerçekçi dışı bir rebuild yapmak istesem giderim Ronaldo'yu, Messi'yi falan buraya getiririm. Çünkü yüz doksan milyon euro iyi para. Ama öyle yapmayacağız. otuz bir milyon euroya Hummels gider abi. Gider, bay bay. Guerrero. Guerrero iyi bir bek. Real Madrid'e salmayalım. Bunu biz geliştiririz. Ters kanat çalıştırırız. Gelişir bu. Ee, devam ediyoruz. İyi iyi. Hummels gitti. Meunier. Meunier'i de satabiliriz ya. Meunier de gidebilir. Ama takasla değil. Hayır. Acaba tek sezondan bitirebilir miyiz arkadaşlar? Ne diyorsun? Giovanni Reyna. Reyna da gitsin be. Gitsin, vallahi sattım. Witsel için bir transfer teklifi. Witsel zaten otuz iki yaşında, gidebilir. Birazcık takımı boşaltıyoruz, farkındayım. Ama iyi para gelecek. Haaland da satılsın artık. Haaland herhalde satılamadı ya. Haaland gitmedi abi. Davud yirmi beş yaşında, otuz iki bin. otuz iki olur aslında, biliyor musun? Daha iyisini alırız. Gitmiş gitmiş, iyi iyi. Güzel. üç yüz yedi milyon euromuz var kenarda. Harika. Emrecan için bir teklif var. Emrecan'ı stoper yapacağım. Vermem. Emrecan'ın hakkında iyi planlarım var. Hatta gelin yapalım o planları, uygulayalım. Emrecan sen Geçen sene de iyi stoper oluyordun. Şimdi de olursun. dört haftada oluyormuşsun. Eyvallah. Julian Brandt fena oyuncu değil. Torgan Hazard. Torgan Hazard'ı sol kanat yapıp şey yapsak gelişmez mi? Gelişmez gibi. Neyse bir sol kanat çalıştıralım. Bak stoperde Zagadou falan, bunlar fena oyuncular değil. Bu Morey'i biz geçen yıl şeyde almıştık. Stuttgart'da almıştık. Hatırlayacak olursanız. Kariyer modu serimiz vardı. Öyle bir olaylar yapmıştık yani. Guerreiro'ya sağ bek çalıştıracağım. O manyak gelişecek. Göreceksiniz. Vallahi stopere Süle alacağım ya. Süle hem gelişir belki. Niklas Süle gel bakalım. yirmi beş yaşında. Bizim Akanji'den daha iyi olduğu kesin. Onu söyleyeyim. Niklas Süle sen elli milyona gel, kırk beşe falan gelirsin. Gel baba. Bayern'den bir iki transfer daha mı yapsak ya? Ne diyorsun? Şöyle bir Goretzka tarzı bir transfer bize manyak oturur ya. Efsane olur. Düşünsene orada Bellingham'ın yanında bir Goretzka. Tadından yenmez. Adeyemi'yi de alacağız. Madem bu Dortmund bunu açıkladı. Gidelim alalım Adeyemi'yi. on bir on iki milyon euro bir şey zaten bu adam. Tamam mı? Adeyemi de gelecek. Şöyle bir on bir verelim. Kesinlikle bu sezon ana santrforumuz olamaz Adeyemi ya. Önümüzdeki sezon da olamaz, anladın mı? Ama biz onu bu sezon santrfor olarak oynatacağız. Onu söyleyeyim. Bakayım ne kadar gelişiyor. Leon Goretzka dediğim gibi çok uyumlu olur bize. Bu yüzden onu da alacağım. Gerçek hayatta herhalde kendisi böyle Bayern Münih'in ana elemanlarından. Hani Galatasaray'daki Melo, Fener'deki Volkan gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum. Onu artık o ligi daha iyi takip edenler bilir. Ben şimdi Goretzka için şöyle bir yüz on milyon euro teklif ediyorum. yüz seksen altı dediler. Biliyordum böyle olacağını ya. yüz yirmi altı diyelim. yüz yirmi altı. yüz seksen altıda ısrarcılar. O zaman yüz kırk altı yapalım. Ona ne diyorsun? yüz elli altı diyor. Tamam, yüz elli milyon euroya düz alayım. Düz yüz elli milyon euro Goretzka. Tamamdır. Şimdi iki tane adam almak istiyorum. Bir tanesi Musa Diaby, diğeri de Dembele. Diaby'yi Inter almak istiyormuş. Hemen satın alma teklifi götüreceğiz. Kanatlarımız birazcık zayıf. Oraları iyileştirmemiz lazım. Özellikle Dortmund'da Sancho'nun gidişinden sonra bence tam dolduramadılar. elli beş milyon euroluk bir teklif birazcık düşük olur. altmış beş diyelim. Kafalayalım adamları. Reus artı elli dört diyor. Kardeşim o iş yaş. Yeni transfer ücreti. Reus, oha, siz bundan normalde doksan mı isteyeceksiniz yani? O zaman yetmiş dört diyeyim ben sana. Tamam, eyvallah, fazla da verdiysek verdik. Bu adam iyi bir adam. Kalan parayla da bir Dembele yapmamız yok mu ya? Eski takımına geri dönsün. Hani Dortmund Dembele'yi çok fiyata satıp şimdi düşük fiyata alıyor ve kar ediyor gibi düşün. Dembele'yi tekrardan adam ederiz belki. elli milyon euro teklif verdim. Zaten o kadar vardı. Kabul ettiler. Eyvallah Xavi. Abi kadro şöyle oldu. Bence güzel ya. Diaby, Dembele, Reus, Malen, Bellingham, Goretzka. İyi bir kadromuz var. Ee, bu kadroya tabii ki bir kaleci takviyesi falan olabilir. Şimdi şu Bayern maçını beraber simüle edelim. Bu arada ilk sezondan Şampiyonlar Ligi de gelebilir. Onu da söyleyeyim. Ama bir tek santrfor için paramız yetmeyebilir işte ya. Bakayım Bayern'e karşı ne yapacağız? Bu maç bizim için bir ölçü. beş dört e, gayet güzel bir şekilde koyduk. Bu arada kameramı yanlışlıkla büyükte bırakmışım. Özür dilerim. Öyle de bir hata yaptık ama Bayern'i yendik. Boş ver gerisini sen. Oh, satılan adamlar da var. Akanji'ye de teklif geliyor. Akanji'cim kardeşim sen e, Yetki vereceğim. O kadar düşüğe gitme. Ha yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bu Malen'i kiralayacağım. Çünkü bu sezon Adeyemi'nin oynamasını istiyorum. Malen'i kiralık listesine ekledim. Adeyemi'yi oynatacağız. Ayrıca Emrecan'ın mevki değişim seçeneği gelmiş. Hop stoper yaptık. seksen üç oldu. İstediğim gibi artmadı ya. İstediğim kadar artmadı, yapma. Hoffenheim maçını şöyle bir geçelim, ne oluyor? Kazanıyoruz. Arda Brandt'ı da sattık. doksan üç milyon euromuz var. Kaleciyi de bu sezon değiştirmiyorum. yirmi üç yaşında bu adam gelişebilir. Gelişmezse seneye alırız. Bence biz bir tane şöyle daha baba bir stopere yatırım yapalım. Stoper artı sağ bek alırsak bu sezon iyidir. Gerisine ihtiyaç yok. Son on saat kalmış lan transfer döneminde. Aa, bu kötü oldu ya. Dur bakalım ne yapacağız? Acaba ocağa mı saklasak paramızı? Schulz için kiralama teklifi var. Akanji için yaptığımız teklifi geri çektik. kırk bir milyon euro vermişler, görmemişim. Keşke görseydim. Yapma. Böyle şeyler işte sıkıntı oluyor. Dur bakalım ya. Belki Akanji'ye bir teklif daha gelir. Aha. Malen için iki yıllık kiralık Mönchengladbach. İstediğimiz zaman çağırabiliriz. Gitsin oynasın. Ee, bizim için iyi olacaktır o. Devam ediyorum. Abdülkadir Ömür Fulham'a satılmış, gördün mü? Ben ara transfere kadar başka birini almayacağım ya. Gerek yok. Gerek yok abi. Ocağa gidelim, ondan sonra karar veririz. Çok kötü olacağımızı sanmıyorum. Zagadou için teklif. Akanji için otuz dokuz milyon euro United'dan kabul edeceğiz artık. Gitsin abi. Gereksiz seksen ikilik bir adam. Onun yerine de birini alırız. Zaten ilk on birimizde değil. Bir tane hayvansız stoper alabiliriz bu paralarla. O da bizim lehimize yani. Bak gitti, otuz üç milyon euro geldi hesabımıza. Olay budur ya. Parayı kazanacaksın abi. Parayı düşüneceksin bir noktadan sonra. Futbolda işler böyle, yapacak bir şey yok. Takım bu şekilde abi. Bu sezon bakalım gerçek hayatta Adeyemi'yi ilk on bir oynatacaklar mı Haaland'dan sonra? Malen mi oynayacak, Adeyemi mi oynayacak? Hep beraber göreceğiz. Adeyemi için bir gelişim planı verelim bu sezon. İyi gelişmesini istiyorum onun. Pasları birazcık düşük kalmış. Fizik gücü ve pasını arttırsak iyi olur. Hedef oyuncu mu desek? Kısa pas, denge, dribbling falan. Bitiriciliği de artıyor. Hedef oyuncu verdim. Ya da şey verelim. Gol makinesi verelim ya. Aynen, gol makinesi daha mantıklı. Malen öyle olsun. Guerreiro'ya şey vermiştik zaten. Ha şu Diaby'ye sol kanat verelim. Sol kanat çalışsın. Ondan sonra sağ kanat çalıştırırız. Ben onu simüle ederken arada şey yapacağım. Dembele'yi de direkt sol kanat çalıştıralım. Hala potansiyeli var lan Dembele'nin. Helal olsun be. Yaptığımız transferleri de şöyle bir göstereyim. Aldığımız, sattığımız herkes burada. Durdurup detaylıca bakabilirsiniz. Ocak ayına doğru simüle ediyoruz. Bu arada grubumuzda biliyorsunuz ki Beşiktaş, Sporting Lisbon falan vardı. Bakalım gruplardan çıkabildik mi? Ligde Bayern'in altı puan gerisindeyiz. Maalesef kötüyüz burada. İnşallah daha iyi olacağız. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda birinci olmuşuz ve rakibimiz Barcelona. Oo. Barcelona'yı bence eleyebiliriz. Adeyemi ne yapmış? yetmiş yedi reytinge kadar gelmiş. Reus düşmemiş, o iyi. Bu takıma bir tane hayvansız stoper lazım. Kalecimiz de bence şu anlık yeterli. Hayvansız stoper alırsak güzel olur ya. yüz yirmi yedi milyon euromuz var kenarda. Diaby de gelişiyor. Diaby'ye ters kanat vermeyi unutmuştum. Nerede o Diaby? Ha, onu sol kanat yaptık. seksen beş oldu. Bir de sağ kanat oynatacağız ona ekstra olarak. Gel abi.
Ya sen sağ kanat çalışacaksın. Ya mesela aslında var ya bu Militao tam bir Dortmund oyuncusu biliyor musun? Kendisini çok sevmem ama tam bir böyle Dortmund'da oynayacak bir tipi var. Bana öyle geliyor. Real Madrid'e yakıştıramıyorum zaten. Bu Militao bana Dortmund'luk geliyor abi. Ben bu yüzden bunu Dortmund'a alacağım. Biliyorum çok baba bir stoper değil ama birazcık da böyle adamları görmek istiyorum takımımda. Yoksa gidip Marquinhos, Fabinho, ne bileyim Skriniar almasını biz de biliriz. Skriniar da olabilirmiş aslında. Neyse boşver. Biz şimdi buna bir yetmiş milyon euro bayılalım. Daha fazla isteyecekler. Hocam yüz on dört de çok fazlaymış ya. Yani yüz on dört aşırı fazla. seksen dört milyon olmaz mı? Skriniar daha ucuz mesela, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim abi. doksan milyon eurodan fazla vermem. Vermem yani. Vermiyorum. Vermiyorum Militao'ya. Kusura bakmayın. Ne kadar yakıştırsam da Skriniar'ı orada gözüme <laughs> kestirdim. Kendi yediğim lafı yutacağım. Bekle. Skriniar iyi olur. seksen yedi rating daha iyi olur abi. Boş ver şimdi Militao'yu. Gel baba, daha ucuz hem de ya. Mal mıyız biz kazıklanacağız kardeşim? Abi yetmiş milyon euro veririm, alırım bunu. Bir de kendime giderim bir baba sağ bek alırım. Mevzu bu ya. Bence var ya bir tane sağ beke bu takım olur ya. Şampiyonlar Ligi kazanma ihtimali doğabilir yani, ben söyleyeyim. elli yedi milyon euroya bir sağ bek düşünüyorum. Kimi alsak diye. Carvajal falan mesela geliyor aklıma ama olmaz yani, Dortmund'a yakışmaz o. O daha iyi bir oyuncu. Gerçi yaşlanıyor, Dortmund'a gelebilir mi? Bilmiyorum ki, yok ya. Bak tam benim adamım. Tam var ya, tam Dortmund'da oynayacak bir adam. Ben sana söyleyeyim ya Wan-Bissaka ya Mazraoui diye düşünüyordum. Wan-Bissaka daha çok uyuyor Dortmund'a ya. Sizce hangisi Dortmund'a daha uygun? Mazraoui mü yoksa Wan-Bissaka mı? Kesinlikle Wan-Bissaka olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi onu transfer etmek istiyorum arkadaşlar. kırk dört milyon euroya falan alırız. Gelir bizde sağ bek oynar. Hızlı da bir adam. kırk milyon euro teklif edeceğim. Ne diyecekler? elli iki diyorlar. Direkt kabul ediyorum. Başkasını almayacağız çünkü. Eyvallah dedik. Bu kim lan? Thiago Çukur. Bu kim oğlum? Bunu tanıyor musunuz? Türk bir de. Ben hiç bilmiyordum bu oyuncuyu. Bilenler yazsın. Thiago Çukur. Allah Allah. Tamam, şimdi sağ bekimiz de geldiğine göre güçlü bir takımımızın olduğunu düşünüyorum. Şöyle geldik. Guerrero sol bekte niye gelişmedi? Daha fazla gelişmesi lazımdı. Ona ters kanat verdik biz. Ulan bu sezon Reus'la beraber kazanır mıyız be? Şampiyonlar Ligi gelir mi? Şöyle bazı futbolcuların sözleşmesini yenileyelim hemen hızlıca. Burada Reiner falan var. İşimize yaramaz bunlar. Tamam. Kiralıktan geri çağıracaktım. İşimize yarayacak olsalar. Adeyemi zaten yetmiş yedi rating. Bence idare edecektir. Göreceksiniz. Gelin Barcelona maçına geçelim. Bizim korkumuz yok. Hadi çocuklar be, Barça'yı eleyelim ya. Barça kim kardeşim? Adamlar gerçek hayatta Avrupa'ya düştü. Haydi abi, stoperlerinde hala Pique oynuyor. Bunları eleyelim yani. Heh, şöyle iki bir Adeyemi golünü attı. Haaland yerine geldi, burada coşacak. İşte bu. Dembele de atıyor. Olay bu. Lan acaba ilk sezondan gelir mi Şampiyonlar Ligi? Ne diyorsun? Bu bir hayal mi? Rüya mı? Bakalım. Olabilir yani, biliyor musun? Oğlum hadi be. yetmiş sekiz reytinglik bir santrforla Barcelona'yı eleyebilecek miyiz? Geldik.
Geldik abi. bir bir kalıyoruz ve eliyoruz. Dembele yine golünü atmış. Eski takımına bu eşleşmede iki tane gol attı baba. Bir de birinci dakikadan atmış. Dembele reis ya, tam bir goat. Şimdi burada Paris Saint Germain'le falan eşleşirsek yazık olur. Bakalım kim gelecek. Ligde de aramızda sekiz puan fark var. İnşallah kapatabiliriz o puan farkını ya. Dur bakalım. Yemin ederim eleyebileceğimiz bir rakip geldi. Manchester United. Bunları da eleyebiliriz. Heriflere bunları da falan dedim ama ben eskiden Manchester United taraftarıydım. Çok severdim çocukken. Özellikle o Rooney'nin rövaşata attığı bir yıl var. Chelsea ile o zamanlar ligde kapışıyorlardı hani böyle. İkisi iyiydi hani. Şimdiki Liverpool'la Manchester City gibi düşünebilirsiniz. O yıl harikaydı ya. Hangi yıl olduğunu unuttum. Rooney rövaşata atmıştı, hiç unutmuyorum. Abi Dembele sakatlanmış ama yani böyle de olmaz ki ya. sekiz hafta diyor. Dembele'siz ne yapacağız bilmiyorum. Dur bakalım. Hızlı simüle et dedim. Karşıda Ronaldo falan var ama biz Dortmund'uz. bir bir berabere kaldık Dembele'miz yokken. Ronaldo ile Diaby karşılıklı gol atmışlar. Gayet iyi. Ronaldo yalnız penaltıdan iyi ki kaçırmış orada penaltıyı. Yoksa sıkıntıya girecektik. Ligdeki puan farkı da ona yükselmiş. Allah kahretmesin ya. Dembele eğer ki oynasaydı kesin geçerdik bunları. Dur bakalım ya. Yine geçeceğimize inanıyorum ben. Busquets falan oynuyor orada. Yes! Marco Reus daha kötü oynayarak geçiyoruz Real Madrid'i. Real Madrid değil, United. Allah kahretsin, söyleyemedim bir an. İşte bu. Oh be. Reus var ya, çok önemli bir noktada devreye girdi. Artık Şampiyonlar Ligi finalle kalmak için önümüzde bir eşleşme var. Muhtemel rakiplerimiz Bayern, P S G, Chelsea, Atalanta veya Liverpool. Abi tek sezondan Şampiyonlar Ligi gelecek mi? Çok kritik burası. Liverpool'a rakibimiz. Sana bir şey diyeyim mi? Bak biz Liverpool'la rebuild yaptığımızda iki sezon sürmüştü. Şimdi onları burada eleyebiliriz. Dembele'nin iyileşmesine ne kadar kalmış abi? O da bir kritik bir nokta yani. altı hafta diyor. Bu adam gitti ya. Yok oldu bu adam. Acaba Donyell Malen'i geri mi çağırsak hemen? Ne diyorsun? Dembele'nin yokluğunda bir güç olabilir bize. seksen reytinge falan gelmiştir yani. Dur bakayım, şu maç öncesi Donyell Malen'i hemen geri çağıralım. Olmadı ikinci maça yetişir zaten. Maçlar arasında ne kadar var? Bir hafta var tabii ki. Dembele finale yetişecek gibi ama biz e, Donyell Malen'i istiyoruz. Malen seksen bir rating olmuşsun. Feshediyorum kiralık sözleşmesini. Takıma tekrardan geri döndü. Dembele'yi yedeklerde bıraktım. Malen ilk on birde. Dembele'yi çünkü rezervlere atarsam unuturum abi. Orada kalır adam. Haydi bakalım, Liverpool'a karşı ilk maç. Pek de ümidim yok. Ama iki sıfır Mane kırmızı kart, işte bu. Ulan bugün işte bu ya. Adeyemi penaltı kaçırmış bir de. Puh sana. Bellingham'la Moukoko. Moukoko da bak genç yetenek geldi, yedeklerden attı. Oh be. Dur, daha hiçbir şey kesin değil. Yalnız Klopp'un eski takımı Klopp'a neler yapıyor şu an? Onu da bir hatırlayalım, görelim yani bunları. Ligde de altı puan fark kaldı Bayern'le. Her şey olabilir. Gerçi üç maç kalmış. Hala her şey olabilir. Bu maçı kazanın abi. Kazandınız, çok güzel. Çok güzel oldu o. Ligdeki durumumuz da belli değil. İşte bazen yıldızlar değil, takım olmak, çalışmak, futbol taktikleri etkilidir. Bugün de o günlerden biri.
Liverpool gibi bir takımı rebuild yaparken bile iki sezonda bitirmiştik. Burada bunu tek sezonda bitirirsek büyük başarı bence. Artık finalden önceki son maç. Finale kalabiliriz. Hızlı simüle et dedik. Otomatik haydi. Yes, kazandık bunu da. Adeyemi ve Reus. Adeyemi Haaland'ın açığını kapattı. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu kadroyu hiç değiştirmeseydik, kimseyi almasaydık, sadece Haaland kalsaydı, normal simüle etseydik asla yapamazdık bunları. Ben sana söyleyeyim. Ama tabii ki Haaland çok iyi bir oyuncu. City'de harikalar yaratacaktır. Ee, onu da eklemek lazım. Ben ne diyorum ya? Yalnız finalde Bayern geldi. Bütün nefretimi kusacağım Bayern'e. <laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Benim Bayern'i böyle çok sevmediğimi herkes biliyordur. Bilmeyenler de şu an öğrenmiş oldu. Ligde de lan son maçı berabere kalmayın işte ya. Belki de şampiyonluk gitti, görüyor musun? Ah ah! Bakmaya korkuyorum. Acaba ligde kaçıncı olduk? İkinci miyiz? Yapma. Ulan o maçı alsaydık bir şey değişmeyecekmiş gerçi. Bayern çoğu maçını kazanmış. Oğlum Bayern, Şampiyonlar Ligi'nde şimdi görüşeceğiz seninle. Senle görüşeceğiz oğlum. D F B Pokal burada yokuz. Burayı da Bayern almış. Biz yine yerel olarak başarısız olduk ya. Bravo bize yani. Şampiyonlar Ligi'ni belki kazanacağız ama yerel anlamda başarısızız. Bu kupada bizi kim elemiş bulamadım. Yokuz oğlum biz bu kupada. Aa, biz niye bu kupada yokuz? Bak bir daha bakıyorum. Vallahi yokuz. Görürdüm yani, rengimiz sarı. Ha burada. Ne? Wehen Wiesbaden. O takıma elenmişiz. Takımın logosuna bak. Bu takımı bilen var mı? Şöyle bir verimlere bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Reus beş golle bizim en iyilerimizden biri. Adeyemi de beş gol atmış. Asist krallığında Bellingham altıncı ve gol yemeyen maçta maalesef kalecimiz Kobel on yedinci olmuş. Çok düşük. Peki Bundesliga'da neler yapmışız? Bundesliga'da Kobel dördüncü olmuş. üç diyebiliriz. Asist krallığında Marco Reus üçüncü olmuş. Ve baktığımız zaman gol krallığında Goretzka beşinci. Çok gol atmış Goretzka. Reus sekizinci. Adeyemi on dokuzuncu olmuş. Yine iyi, on bir gol atmış. İyi bir sayı. Bakalım Wan-Bissaka sakat. Abi bu takım niye böyle oldu? Herkes sakatlandı ya. Dembele zaten yok finalde. Wan-Bissaka da yok. Bizim sağ taraf bitik abi. Bitik o zaman yani. Kaburgada kırık diyor. Dembele'nin sakatlığı neydi acaba? Bakmadım ona. Bir bakayım. O da kalça fleksöründe yırtık. Ne diyorsunuz baba ya? Neyse, Goretzka yirmi gol sekiz asist yapmış. Reus on sekize dokuz. Adeyemi on altıya üç. Dembele sakatlanmadan önce iyi gidiyormuş. dokuz gole yedi asist. Malen yedi gol. Diaby yedi gol iki asist ve geri kalan futbolcular ekranlarda. Kadroya bakıyorum. Dembele yedeklerde oynayacak. Tamam mı? Bu şekilde oynatacağız. Çünkü yara bandı gözüküyor. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Bayern'e koymak istiyoruz arkadaşlar. En önemli amacımız bu. Ee, bu şekilde oynayalım. İyi olan kazansın kardeşim. Tabii ki biz kazanacağız. Çalışın çalışın. Bu akşam mesai var kardeşim. Bayern'i hele bir yenelim. Takımı ben Almanya'da şeye götüreceğim. İstedikleri yere götüreceğim ya. Haydi bakalım oğlum. Harika maç başladı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Buradan vermek olmaz. Coman rakibinden sıyrıldı. Harika bir orta. Aman abi.
Aman abi şimdi Diaby ilerliyor. Diaby tuttu çekti. Çok güzel pas. Guerreiro sol tarafa oynayın. Şiir gibi ataklar yapıyoruz. Harikasınız. Geliyor Dortmund. Gümbür gümbür geliyor Dortmund. Helal olsun. Reus kaçıyor. Reus'u atamadık. Marco Reus. Aa, istediğimi yapamadım. Geri koş Goretzka. Geri koşun oğlum. Geri koşun. Bu Bayern çok tehlikeli ve şerefsiz bir takım. Sevmiyorum Bayern'i. <laughs> Bayern'lerden özür dilerim. Aman. Aman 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 kale. Bas orada Upamecano'dan çalım yedik ya. Allah Allah, biz galiba şeyi açık unuttuk bugün. Upamecano falan çalım atıyor çünkü. Bu zorluk ayarı var ya, rekabetçi mod mudur nedir? Onu açık unuttuk galiba ya. Herifler çünkü her türlü hata yapıyor. Helal. Helal oğlum. Şimdi hızlı hata çıkıyoruz. Yürüyün oğlum. Yürüyün, geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Yürü git lan. Oha hocam. Alphonso Davies ne yaptı? Ver şuna kırmızı. Hadi git maçtan. Çok iyi oldu bu. Hadi git maçtan kardeşim. Adam olacaksın. Bir anda gaza geldik. Kaybetmedik topu. Sağ bekleri boş kaldı. Orayı yarabiliriz artık. Şimdi Karim Adeyemi aradan oynadı. Reus'un önüne doğru geçmedi. Geçmedi. Koke'yi almışlar lan bu arada. Şimdi fark ettim. Tamam bas orada. Ya ben bu hızlı adamları tutamıyorum ya bu oyunda. Gerçekten inanılmaz geliyorlar. Şimdi Bayern Münih geldi. Bayern Münih kafa. Aferin Kobel. Biz de hızlı adamımızı oynayacağız. Biz de hızlı adama verdik. Tek top oynadım. Şimdi geliyoruz, orta sahadan bastıracağız. Marco Reus sağ tarafı kullanmamız lazım. Sağ taraf boş çünkü. Marco Reus baktı. Sağdan gelen Meunier var. Meunier tekrardan Reus'a doğru. Ya Meunier ne yapıyorsun? Mal mısın? Mal mısın? Arkayı boş bıraktın, sinirlerimi gerdin benim ya. Sinirleniyorum abi, bu takıma karşı yenilemeyiz. Helal olsun Goretzka. Goretzka mal ettin mal. Bizde o top. Meunier sen ileri çıkma kardeşim. Sen geride kal. Sen neyine ileri çıkmak senin? Geride kal aptal. Guerrero sen dengeli takılabilirsin. Aptal Meunier ya. Mal gibi bir iş yaptı orada, sinirlendirdi. Tamam yürü. Yürü şimdi oğlum. Şimdi şöyle verdik. Tek top oynadık. Bellingham şöyle oynadım. Çok güzel. Karim Adeyemi. Adeyemi sen de ver. Adeyemi'nin driblingi iyi değil pek. O yüzden onunla çok koşmak istemiyorum. Ama gidiyor Adeyemi. Adeyemi tuttu topu. Aman biri geldi sandım odaya. Abi gece çekiyorum. Gerildim şu an. Goretzka. Vur oğlum dışarı. Çok güzelsiniz. Çok güzel. Şimdi Diaby. Diaby. Diaby baktı arkadaşlarına. Diaby orta alanı yarmaya gidiyor. Diaby ilerledi. Diaby bırakmadı topu. Diaby. Diaby harika geçti. <laughs> Diaby'yi tutamıyorlar. Diaby manyaksın. Çekti topu şimdi. Baktı arkadaşlarına. Ortasını açtı. Arka direkt lan hoca. Offside diye mi bitirdi lan? Allah aşkına ona bakalım. Ona bakalım. Eğer offside değilse büyük hakkımız yendi. Bakıyorum Diaby çekti. Galiba evet evet offside offside tamam. Değil diyecektim ama offside. O yüzden bitirmiş hoca. İlk yarıda gol sesi çıkmadı arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Hayırlısıyla daha iyi oynuyoruz. Kazanmamız gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Marco Reus. Sağdan kaç diyoruz. Alphonso Davies'leri yok. Herifler on kişi oynuyor.
Hala tam anlamıyla büyük bir üstünlük kuramadık. Sadece daha iyi oynuyoruz. Bellingham gitti. Bellingham gidiyor. Bellingham! Uy, müthiş kurtarış. Şimdi dönen top. Dönen topu çektik. Malen baktı. Malen. Malen vurdu, dar açı olmadı. Ters köşeye vurayım dedim, olmadı. Helal. Helal oğlum. Şimdi hızlı atağa çıkacağız. Malen'e çok kötü bir pas verdin Adeyemi. İnanılmaz kötü bir pas. Ama gidiyoruz. Gidiyoruz. Donyell Malen. Donyell Malen. Donyell Malen. Çık oyundan. Çık. Çık, sinirlendirdin beni. Bugün çok sinirleniyorum. Bunlar niye az yorulmuş onu da anlamış değilim gerçekten. Aşırı yorulmamışlar değil mi? Karşı taraf da mı öyle acaba? Karşı tarafın yorgunluk barlarına bak. Oha. Karşı tarafta da Coman it gibi koştuğuna göre yorulmamış. Tamam. Evet, değişikliğimizi yaptık. Lütfen gol yemeyelim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi geliyorlar. Aman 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 son saniye son. Hocam! Hocam nerede penaltı? Hah, Sané. Sané tamam. Sané sarı kart, tamam. Penaltı sandım bir anda. Artık oğlum nereye pas atıyorsun ya? Kafayı mı yedin? Oyunun bana gol yedirme çabalarını izledik az önce. Gördünüz, bir şey demiyorum. Resmen oyun bana gol yedirdi arkadaşlar ya. Oyun yedirdi yani bu golü. Ben yemedim. Yalnız Diaby uçuyor. Diaby, Diaby, Diaby Airlines. Diaby verdi şimdi pasını. Harika geldik. Harika geldik oğlum. Çok güzel. Adeyemi vurdurmadılar. Aman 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 aman. Sana geldi. Aman oğlum aman. Geriye doğru koşun. Aman oğlum. Aman oğlum Lewandowski falan aman diyoruz. Coman bırakmayın. Herifler iyi paslaşıyorlar. İyi paslaşıyorlar. Vurdu olmadı. Dönen top. Haydi oğlum. Haydi oğlum basmayı bırakma. Dembele de girdi değil mi oyuna? Dembele ile iyi şeyler yapacağız. Dembele ile iyi şeyler yapabiliriz. Sü- Süle. Süle senin senin ben var ya çok kötü yaparım seni Süle. Dakika yetmiş beş. on beş dakika içinde bir tane atmamız lazım. Şimdi Bayern Münih paslaşarak kullandılar. Alalım topu. Oğlum o topu al. Aldın, çok güzel. Yürü oğlum Diaby. Diaby git, gidersin sen. Senin gitmen lazım oğlum. Sen çok süratli bir adamsın. Yürü Diaby. Yürüdün. Yürüdün, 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 yürüdün. Gidiyorsun. Diaby harikasın oğlum. Haykırarak gidiyorsun Diaby. Ceza alanına baktım. Kim var? Herkesi geçti Diaby. Diaby baktı. Diaby! Böyle koyarlar. Oo. Oo. İşte bu. Musa Diaby geldi. Çaktı. Çaktı Bayern'e. Ne oldu Bayern? Saçma sapan bir gol atmış olabilirsin ama Diaby koştu koştu koştu. Baba yapıştırdı. Oh be. Ulan sinirden şurada geberdik kardeşim. Aptal aptal goller yiyorduk. Daha doğrusu bir gol yedik ama çok atak yedik. Mevzu o. O kadar çok atak yedik ki ben şu an kendimi beş gol yemiş gibi hissediyorum. Geliyor şimdi Bayern Münih.
Haydi oğlum be. Bırakmayın. Bırakmayın. Diye bir de o koşudan sonra biraz yoruldu. Müller. Aman abi Lewandowski falan aman diyoruz. Aman diyoruz. Herifler geliyor. Musiala falan abi. Ya yürü git lan. Yürü git şerefsiz. Dembele şimdi. Dembele oyuna yeni girdi. Sakat makat ama gidiyor. Dembele verdi pasını. Karim Adeyemi'ye doğru offside. Ulan hadi çevirelim de şu maç uzatmaya bile gitmesin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet. Evet, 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 harika oynuyoruz. Yürüyün oğlum. Bayern savunması falan paralize oldu. Verdik pasımızı. Harika tek toplarla geldik. Karim Adeyemi sağ tarafta Dembele'yi gördü. Dembele, Dembele, Dembele! iki bir. Son dakikalarda çeviriyoruz. Yıkılıyor Bayern. Oh. Oh. Ay bu ne biçim? Orada Bayern savunması hiçbir şey yapamadı. Dembele çekti. Dembele. Ay eli yandı Dembele'nin. Eli yandı. Çok güzel oldu bu. Dakika seksen sekiz. Maç bitiyor mu? Maç bitiyor mu? Neler olacak şimdi? Koke. Koke hocam bitir maçı artık. Maçı bitir. Lewandowski faul yap. Faul yap Lewandowski. Son bir atak. Marco Reus. Marco Reus uzun oynamak istedi. Aradan kaçtık olmadı ve Şampiyonlar Ligi Dortmund'un oluyor. Bye bye Bayern. Scheiße Bayern. İşte bu be. Oh be, Reus seviniyor. <laughs> Bayern Münih taraftarından tekrar özür dileyelim ama bugün Dortmund'la bir peri masalı yaşadık. İlk sezonumuzdan Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar. Olay budur. Takım seviniyor. Bu arada bu dakikaya kadar izleyen yürekli kardeşlerime buradan selam olsun. Adamsınız hepiniz. Görüyorsun bak, seviniyor takımımız. Hakkınız be. Valla bir sıfırdan son dakikalarda iki bire çevirdik. İki tane koşucu oyuncumuz Dembele ile Diaby. Onları biz transfer etmiştik, takıma biz getirmiştik. Kaderini belirledi maçın. Kupa burada. Kazandık bu kupayı kardeşim. Haaland olmadan da oluyormuş. Haaland olmadan da oluyormuş, işte bu. Şimdi gelin kupayı kaldıralım. Vallahi var ya, Bayern'le karşı oynadım ya. Belki de en zevk aldığım final bu oldu. Gel oğlum gel. Ve şimdi Dortmund şampiyon. Umarım siz de benimle beraber eğlenmişsinizdir. Gerçekten finalde çok hırslı oynadım. Bayern'le nefretim niye bilmiyorum. Bunu da yorumlarda tartışabiliriz. Yorumlara yazın. Sizce neden böyle? Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.